C B A Akademi dokuz farklı kamp ile Türkiye'nin en fazla tekrar yapan K P S S kurumudur. Bu kamplardan üç tanesi Ramazan ayında iftarlardan sonra yapılmaktadır. Ramazan ayı bereketli soru kampımızda Ramazan ayı boyunca her akşam iftardan sonra saat yirmi üçte duayen kadromuz sizlerle iki saat soru çözümü yapmakta ve Ramazan ayı boyunca toplamda altmış saat K P S S ve Ö A B T soru çözümüyle en az bin kaliteli soru analiz edilmektedir. Yıl sonunda ise C B A Akademi'nin beş yıldır yaptığı en meşhur K P S S kampı sizleri beklemektedir. Atandıran K P S S kampı. Atandıran K P S S kampında tüm K P S S genel yetenek, genel kültür konuları ve tüm eğitimleri konuları yüz elli saatte baştan sona eksiksiz işlenmektedir. Atandıran K P S S kampımızı beş yıldır yapıyoruz. Bu K P S S kampımıza iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç sezonunda on binden fazla K P S S adayı katıldı. Bu kampla ilgili öğrencilerimizin yüzlerce yorumunu ve kamplarımızın detaylarını yine C B A Akademi Instagram sayfamızda ve internet sitemizde görebilirsiniz. Atandıran K P S S kampımızın Ö A B T ayağında ise her Ö A B T branşında otuz saatlik nokta atışı bilgi kampı yapıyoruz ve otuz saatlik kampımızda en az üç yüz kritik bilgiyi sizlere aktarıyoruz. Ramazan ayı bereketli soru kampı ve yıl sonu atandıran konu kampının yanında duayen kadromuz sizlerle yıl sonunda tutturan soru tahmin kampı da yapıyor. Bu kampımızda yine C B A Akademi yayınlarında yer alan ve hocalarımızın seçtiği çok kaliteli soruları analiz edecek, test çözme konusunda uzmanların dilinden muhteşem taktikleri alabileceksiniz. Tutturan soru kampımızda yıl sonunda K P S S eğitimleri ve Ö A B T alanlarında ayrı ayrı yapılmaktadır. Ramazan ayı bereketli K P S S eğitimleri ve Ö A B T soru kamplarımızda, yıl sonu atandıran K P S S eğitimleri ve Ö A B T konu tekrar kamplarımızda ve yeni yıl sonu yaptığımız tutturan K P S S eğitimleri ve Ö A B T soru tahmin kamplarımızda dokuz kampı en iyi şekilde tamamlıyor ve C B A Akademi öğrencilerimizi en bilgili, en güçlü şekilde sınava uğurluyoruz.